Çünkü varlık sıfırlanmaz. Sıfırlanan yokluktur. Şimdi anladı o sıfır olduğunu, şimdi çabalıyor oraya, buraya, oraya, buraya, insanların arkasına düşmüş. Kendi akıbetini insanlara da giydirmek ister. İn, yan, yalnız insanlara olan hıncından işi aksi gösteriyor. Diyor ki insanlar siz, siz var olan kimselersiniz. Ve varlığınız da sizin giydiğiniz elbiselerle süslü püslü elbiseler giyin. Başlarınıza taşlar giyin. Efendim üniformalar giyin ki zannolunsun, bilesiniz ki siz varsınız. Bunlar alındıktan sonra siz yoksunuz. Onun için gayret edin bunları giymeye. Çünkü kendi giydiğine baktı, varlığı sıfırdı, giydikleri de kayboldu, kaldı öyle çırılçıplak. Rezil oldu. Sıfırlandığını gösterdi Cenab-ı Allah huzurunda. Atın dedi bunu. Bu sıfır olduğunu tanımayan, idraksiz bir mahluk bu. Bizim azametimizin önünde varlık iddia eyledi. Atın. Yaptığı ibadetle giydiği elbise, başındaki tac ile bu akılsız, idraksiz mahluk kendisi bir şey sandı bizim huzurumuzda. Varlığım var zannetti. Benim giydirdiğim libas ile, benim verdiğim tevfik ile bana karşı yapmış olduğu hizmetleri kendinden bildi, kendi varlık iddia etti, atın, sıfırlayın, at huzurumdan diyerekten.